Ha şeyi mi diyorsun?
On, onu burası Osmanlı tarzıymış, diğer taraf.
Yukarıdan dolu işte sandık Osmanlı tarzı.
Nasıl bir şey ya?
Mimar Sinan'ın ailesi de taşçıymış. Zaten bu bu bölgenin hepsi taş işçiliği yapıyormuş.
Burada tarih çok yeni de. beş bin yıl yaşantı var. beş bin yıllık da.
beş bin yıllık.
beş bin yıllık bir yaşantı var. Kimlerin yaşadığı daha doğrusu tam bilinmiyor ama şöyle milattan önce bin iki yüz bin üç yüz yıllar Hitlere kadar.
Burası ne?
Orası lavabo olarak kullanılıyor. Telli yıkarsın, sular zemine gidiyor.
Ha.
Ayaklar. Şurada da banyosu var. Oturma yeri burası mesela.
Burası da
Serili oda diyoruz.
burası kiler mi? Mutfak mı?
Kiler. Orası şu şekilde ambar yeri.
Ambar.
Ambar yeri. Tahıl ambar, un buğday için bunlar.
Hmm.
Çok güzel ama.
Yukarıdan dolduruyorsun un buğday, aşağıdan alıyorsun.
Burada deliği var.
Burada delikleri var, aşağıda da bak.
Buradan da geliyor.
Aşağıdan alıyorsun, evet.
Siz buralı mısınız? Devlet tarafından mı görevlendiniz?
Buralıyım. Buralıyım, buralıyım.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyhisselam.
Onlar çok güzel. Şunlara bak.
Bu kalın olan ağaç orijinal de diğerleri yeni.
Bunlar sonradan yapılmış.
Ağacı ağacı.
Şu üstteki mi orijinal?
Evet, orijinal o.
Of.
Hangisi oynuyor?
Şu giriş.
Şu en büyük.
Vay be.
Burası çıkmış.
Hallettim sonra abi.
Buralar tamam ya.
Burası da oturma odasıymış. Sedirli oda.
Burası aşağı mı?
Aşağıdakiler buzdolabı yani bir şey var.
Vay.
Soğuk hava vermiş yani yiyecekler bozulmaması için.
Gel girelim.
Ne kadar iniyoruz?
beş altı basamak var.
Kilere gidiyoruz. Süre bitiyor. Biz vedalaşıyoruz. Buradan gidiyorlar.
Evet. Nasıl Onlar çekmekte var ya.
Böyle cidden soğuk lan.
Süre bitiyor. Bay bay. Ben.
Buz gibi lan.